Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Hep beraber oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Of hay hak! Perde kurdum, ışık yaktım, açıldı Bursa'da bahtım. Gezerken cami yapısında rastladım tuhaf bir adama. Adı Karagöz, hem derbeder, konuşunca etraf dinler. Uzayıp gidince bu hal, padişah sordu nedir ahval, neden yürümez iş acep? Dendi iki kişidir buna sebep. Duyunca padişah köpürdü, ikimizin başı anında götürüldü. Sağlığımızda bizi bilen biri, şeyh alim küşteri, yaptı deriden suret, işte dediği Karagöz, Hacivat seyret. O gün bugündür mekanımız perde, Türk oyunu bu gökleşti her yerde. Sevgili çocuklar, değerli konuklar, efendim hepinize hoş geldiniz diyorum efendim, hoş geldiniz. <clears throat> Ah efendim, ben bendeniz, ben Hacivat Çelebi amcanız. Arkadaşım Karagöz'ü bir çağırayım da şöyle güzel güzel konuşalım, tatlı tatlı söyleşelim. Efendim bugün bir sesleneyim bakayım şu Karagöz'e. Karagöz, Karagöz, Karagöz. Adam başka bir söz bilmiyor arkadaş ya. Her oyunda geliyor aynısını yapıyor yahu. Yar bana bir eğlence Karagöz. Allah Allah, Allah Allah. Başka kapıya, başka kapıya. Aman bana bir eğlence, aman aman. İnayet ola, inayet ola, inayet ola. Yar bana bir eğlence aman. Ya Hacı Cavcav, ne zaman bitecek benim bu çilem? Her oyunda geliyorsun buraya. Hay bana pancar, yar bana pancar. Allah Allah ya, çekil git be. Hacı Cavcav bağırma kapının önünde, çekil git. Anacığım bir rahat edeyim ya, şöyle bir Ramazan günü bir uzanayım ya. Allah Allah. Bak sokağa çıkma yasağı diyorlar. Sen sürekli sokaktasın, hadi kaybol. Yar bana bir eğlence. Hacı Cavcav bak geleceğim vallahi gırtlağını sıkacağım şimdi. Aman bana bir eğlence, geliyorum. Yar gel buraya, gel kaçma. Ay çekme sakalım. Ay ayağıma basın ya, dövme var ya. Yapma diyorum sana ha. Çestara pestara bum.
Ay anacığım babacığım ay ay. Ay seni münasebetsiz Hacı Cavcav seni. Evirdi çevirdi beni yine tesbih böceği gibi yerlere devirdi arkadaşlar. Ay Allah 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 Allah. Ay diz kapaklarım. Ay nasırlı ayak parmağım ayağıma bastı acıttı ya, bakayım şuraya. Püh, ayakkabı ağzıma girdi. Püh, Allah müstahakını vermesin senin. Ay anacığım. Ay burnumun uskundura kemiğine vurdu. Ay ay simit tablası gibi kulaklarıma vurdu vallahi. Seni münasebetsiz Hacı Cavcav. Sen gel bakalım seninle konuşacak mıyım? Vay Karagöz'üm. Vakti şerifler hayırlar olsun. Ne kadar pis koku varsa burnuna dolsun.